Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Maç değerlendirmesi için hocamız Önder Bey'e bırakmak istiyorum. Hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Bugün zor bir gündü Beşiktaş için. E, oyuncularımız da bizler de hatta bütün camia bunun farkındaydı. Neden zor bir gündü? Uzun zamandır kazanamayan bir Beşiktaş vardı. E, ve hafta içindeki antrenörümüzle ilgili durum da oyuncularımızın üzerindeki baskıyı biraz daha arttırdı. E, fakat hazırlanırken biz iki gün antrenman yapıp onlarla beraber bugün de maçta sahaya çıktık. Hazırlanırken e, oyuncuların reaksiyon göstereceklerini anladık. Özellikle son antrenman gününde iyi bir reaksiyon göstereceklerini anladık. E, zoru kolaya çevirmeleri için oyunla ilgili onlardan bazı isteklerimiz oldu. Özellikle biraz daha sabırlı bir oyunla e, başlangıcında baskı istedik ama e, baskı sonucunda eğer gol bulamazsak biraz daha sabırlı bir oyunla topa sahip olarak e, rakibin kalesinde pozisyonlar bulabileceğimizi düşündük. Çok fazla pozisyon bulabildik mi oyunun ilk yarısında? Düşündüğümüz ve beklediğimiz kadar değil. Topu belki de kaleye, rakip kaleye yakın yerlerde doğru oyuncuya geçirmekte, zamanında doğru pası atmakta biraz geciktik. Geçiş oyununda rakibin hızlı hücumlar yapacağını biliyorduk. Analizlerde bunu ortaya çıkarmıştık ve oyuncularımızla paylaşmıştık. Ama bu hızlı geçişine Kayserispor'un, yani öne hızlı, dikine hızlı geçişine karşılık veremedik ve kalemizde bir gol oldu. Yani beklediğimiz golü yedik aslında. Önlem alamadık. Bu da atak yaparken savunma pozisyonunu doğru alıp almamakla alakalı. Devre bitmeden tekrar golü atıp içeriye beraberlikle girmek oyunculardaki güveni tazeledi. Oyunun ikinci yarısında biz yine onlardan merkezi iyi kapattığını düşünüyorum Kayserispor'un. Bu da beklediğimiz bir şeydi. Analizlerde gördüğümüz bir şeydi. Kalabalık ve birbirine yakın bir savunma hattıyla merkezi iyi kapattıklarını gördük. Zaten ilk yarı top kayıplarımızın çoğu merkeze oynamaya, merkeze geçirmeye çalışırken oldu. Biraz daha oyuncularımızdan kenarı kullanmalarını, bek ve kanat oyuncularıyla varyasyonlarımızı denemek istedik. Zaman zaman da başarılı olduk ve bulduğumuz pozisyonların sayısı biraz daha artmaya başladı. Yine rakip kaledeyken, rakip kalede belki de oyunla ilgili hani ikinci golü atacağımız baskıyı kurmuşken, biraz önce söylediğimi tekrarlıyorum. Eğer hücum ederken savunma pozisyonlarını doğru almazsanız, buna hazırlıklı olmazsanız kaybedilen topta atağı sonuçlandıramadığınızda o hızlı geçişler kalenizde tehlike yaratabilir. Ve ben etkili oynadığımız, golü bulacağımızı düşündüğümüz dakikalarda bir gol daha yediğimizi düşünüyorum. E, fakat oyuncularımız yine reaksiyon gösterdiler. E, bu da şöyle bir reaksiyondu, vazgeçmediler.
Ve maçlar hakemin son düdüğüyle biter. Hakem son düdüğünü çalmadan hiçbir zaman bitmez. Ve o aralıkta ikinci golü yediğimiz an ile maçın bittiği son düdüğün çaldığı aralıkta harika bir reaksiyon vardı. E, yapılan oyuncu değişikliği Güven ve Oğuzhan değişikliği de bence oyunun hücum tarafını çok zenginleştirdi. Ee, Bunu aslında biraz daha erken planlamıştık bu değişikliği. Biraz daha erken yapmayı düşünüyorduk. Fakat akan oyunda orada rakibin alanında kalmamız, akan oyunda pozisyonlar bulmamız bu değişikliğimizi biraz geciktirdi. Golden sonra yaptık bu değişikliği. Golden önce aslında planladığımız bir şeydi, konuştuğumuz bir şeydi. Maç öncesi belirlediğimiz senaryolardan bir tanesiydi. Ee, sahaya giren oyuncularımız da, bu iki oyuncumuz da hücum gücümüzü son derece arttırdı. Doğru hücumlar, doğru yerleşim, doğru pozisyonlar, doğru vuruşlar e, bize golleri getirdi. E, bitirdiğimizde kazanan olmak, Beşiktaş'ın çok ihtiyacı olan o galibiyeti almak hepimizi çok mutlu etti.
Evet hocamız Önder Karaveli'ye sorularımızı alabiliriz. Buyurun.
Hocam tebrikler. Altyapıda U on dokuzda özellikle e, başarılarınızı e, ilgiyle izliyoruz. Aynı e, performansı A takımda da gösterdiniz. Altyapıdan yetişen birisi olarak e, ve A takımdaki oyuncuların ruhunu teslim etmiş oyuncuların altı haftadır. Yani e, basiretsiz oyununu ve e, istikrarsız futbolunu nasıl pozitif yöne çevirdiniz, neler yaptınız?
Aslında oyuncularımızı son maçlarda seyrettiğimizde Beşiktaş oyunların ilk yarısında çok etkin ve etkili oyunlar oynamıştı. Sergen hocamızın da bulunduğu dönemde. Beşiktaş takımı zaten çıktığı bütün maçları kazanmak için sahaya çıkar. Yani oynadığı bütün maçları kazanmak için sahaya çıkar. Ve ben oynanan oyunların çok da böyle rakiplerden kötü olduğunu açıkçası kendi adıma düşünmüyorum. Hocamızla beraber olan oyunlar da son derece etkili ve iyi oyunlardı. Tek problem bence etkili oynadığımız bölümlerde golü bulamamaktı. E, golü bulamadığınızda da e, bir süre sonra savunmada verdiğiniz bazı e, eksiklikler, bazı hatalar rakip takımın gol atmasına yol açabiliyor. Ben buna bağlıyorum. Böyle bir durumdu. Biz çok bir şey yaptık mı? Biz sadece kulübümüzün verdiği görevle, e, çok iyi takip ettiğinizi biliyorum İsmail abi. E, kulübün bize verdiği görevle bütün U on dokuz ekibi olarak, benimle beraber e, bütün ekibim olarak e, oyunculara sadece eşlik ettik. Onlarla beraber olduk. E, yaptığımız aslında çok da fazla bir şey yok. E, onlar bence e, bu Galibiyetin e, başrolü onlar. Onlar bir e, sahaya çıktığında bir reaksiyon gösterdiler. Çünkü uzun zamandır kazanılamıyordu ve buna camianın çok ihtiyacı vardı. Buna takımın çok ihtiyacı vardı ve buna oyuncuların da çok ihtiyacı vardı. Ve bugün o gün oldu. Biz sadece onlara eşlik ettik.
Övünç Bey.
Hocam tebrikler. Biraz önce Hikmet Karaman basın toplantısında Oğuzhan Özyakup'un oyuna girerken girmek istemediğini söyledi ve bunu da kendisinin kulübeler yakın olduğu için fark ettiğini ifade etti. Böyle bir durum yaşandı mı? Yaşandıysa nasıl çözüme kavuşturdunuz? Nasıl oyuna girdi sonra?
Hikmet Hocam'ın neyi görüp bunu değerlendirdiğini ben bilmiyorum ama şunu çok net söyleyeyim size. Biz maçtan önce Oğuzhan'la maçın skoruna ve akışına göre üç dört tane farklı durumlar konuştuk. Yani onu oyuna soktuğumuzda e, merkez orta sahada alabileceği pozisyonları söyledik. Hatta ikili ve üçlü orta saha olarak planladık. Oğuzhan da e, bu konuda son derece bize gösterdiği reaksiyon son derece iyiydi. E, uzun zamandır oynamadığı için biraz böyle maçta rakibin fiziksel olarak biraz düşmesini bekledik Oğuzhan'ı sahaya sokmak için. Daha sıcak oyuncularla oynamayı tercih ettik. E, bence bu söylenenin tam aksine Oğuzhan oyuna girerken ondan oyunla ilgili birkaç tane küçük istekte bulundum. Özellikle atak tarafını zenginleştirecek ve alacağı pozisyonlarla ilgili birkaç tane istekte bulundum. Bence bana harika bir reaksiyon gösterdi. E, girmek istemeyen oyuncu değil, girdiğinde akışı değiştirecek oyuncunun yapacağı şeyleri sahaya yansıttı. Ben böyle olduğunu kendi adıma düşünmüyorum.
Fatih Doğan.
Hocam tebrikler. Ee, Serci, Rıdvan, Güven, e, Can, genç oyuncularla oynadınız e, ve bu zaferde bunların etkisini nasıl görüyorsunuz? Bir de taktiksel olarak özellikle Güven'in girişinden sonra Batshuayi biraz daha verim anlamında arttı. Biraz daha Güven'in içeriye koşuları, geçişleri hızlı yapması Batshuayi'nin elini rahatlattığını düşünüyorum. E, bu da çalışılmış bir proje miydi? Bu tür hamleler Batshuayi'nin daha verimli olmasını, daha fazla golle buluşmasını beraberinde getirebilir mi? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, genç oyuncularımızın, öz kaynaktan yetişen genç oyuncuların sahada olması herkesi mutlu etmiştir ama beni ekstra mutlu etti. Çünkü ben, siz de biliyorsunuz abi, ben on yaşında Şeref Stadı'nda Beşiktaş Özkaynak düzeni oyuncusu olarak futbola başladım. Ve yirmi altı yaşında yaşadığım ağır bir sakatlıkla yine Beşiktaş Özkaynak düzeninde Serpil Hamdi Tüzün hocamın isteğiyle antrenörlüğe başladım. Özkaynak Beşiktaş'ın maç öncesinde de söyledim, Beşiktaş'ın aslında genetik kodlarında vardır. Beşiktaş genç oyuncularıyla, genç oyuncularının A takıma çıkışından sonra harika günler yaşamıştır. Ben de o dönemde P A F takım oyuncusuydum. O harika grupla beraberdim. Bu oyuncularımızın sahada olması ve Diğer oyunculara göre bence biraz daha farklıca sahiplenmeleri, maçtan önce de onlarla bunu konuştuğumda bunu ilettim onlara. Üçüyle beraber aynı anda konuştuğumda maç öncesinde. Onların sahip çıkışı biraz daha farklıca oldu ve çok güzel oldu. Ama sadece onlar değil, bütün oyuncular bence bugün vazgeçmediler. Son anına kadar kazanmak için, kazanan oyun için, kazanan takım olmak için son anına kadar bence harika şeyler yaptılar. Batshuayi ile ilgili kısma gelince, Batshuayi'yi çok uzun yıllar önce aslında ben Beşiktaş A takım oyuncu izleme departmanında çalışırken e, takip edip e, olumlu da düşüncelerimizin olduğunu ve ilettiğimiz bir oyuncuydu Batshuayi. E, maçtan önce Batshuayi ile ilgili hani ona tekrar gollerini hatırlatmak için bir klip hazırlamalarını rica ettim analiz ekibimizden. Böyle hani çok fazla uzun bir şey olmasın, ona tekrar gollerini ve sevinçlerini hatırlatalım dedik. Çok uzun süreli bir klip olmuştu. Onunla maçtan önce seyrettiğimizde artık yarıda kesmek zorunda kaldım. Bu gollerini seyretmek çok güzel ama maça da gitmemiz gerekiyor. <laughs> Zamanımız az dedim. Bugün o gollerden bir veya birkaçını attığım ve sevindiğim bir gol olur demiştim. Ve bugün iki tane gol atarak bu kimliğine tekrar büründü. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Güven girdikten sonraki performansı konusunda. Güven orada koşularla ve biraz daha hareketlilikle Batshuayi için alanlar açtı. Rakip savunmayı bence yanıltıcı işler yaptı. Ve Batshuayi de bu fırsatları kullanıp harika vuruşlarla goller attı. Aynı şekilde Güven'in de bu skora ve oyuna katkısı Oğuzhan'la beraber bence harikaydı.